Güzel yurdumun güzel insanları, Hedef Dedektör'den Taner ben. Bugün sizlere Seus efsanesinin Seus T T üç bin beş yüz Pro Plus. Bu ürün çift mineral kalibrasyonlu, dört antenli, derinlik tespitini yeni çıkan antenlerden alabiliyorsunuz kaç metrede olduğunu. Altın, gümüş, boşluk, para. Para dediğimiz köstebeklerin çıkarmış olduğu paraları bulma özelliğine sahip. Water, su, diamond, elmas, bronz ve bakır, kupur bakır. Cihazımız dokuz voltluk pille çalışır. Sürekli aramada sekiz on saat gidiyor. Montajı basit, herkesin kullanabileceği bir üründür. Türkçe kullanma kılavuzu, iki sene servis garantili. Bu ürünü P T T Kargo'yla postacı getiriyor. Kutunun içine bakıyorsunuz. Baktıktan sonra parasını verip alıyorsunuz. Ayrıyetten bu ürünü N on bir mağazamızdan kredi kartına peşin fiyatına taksitle alma imkanınız ve Hedef Dedektör bünyesinde alan tarama burada nokta com sitemizden temin edebilirsiniz kredi kartından. Ha, dükkana da gelip Yüksek Kaldırım Caddesi, No kırk üç, Karaköy, İstanbul. Telefon numaralarımız sıfır iki yüz on iki iki yüz kırk beş kırk dört seksen dört, sıfır beş yüz kırk beş iki yüz kırk beş kırk dört seksen dört, sabah dokuz akşam sekiz telefonlarım açıktır. Şimdi cihazımızın arazi test çalışması, cihaz nasıl tepki veriyor onu anlatım, tanıtımını yapacağım. Program düğmesine ent-, e, altın konumuna getiriyoruz. Enter diyoruz. Cihaz sadece altın külersinde altını bulur. Başka hiçbir şeye gitmez. Altınımız da burada. Bu ürün beş yüz metre mesafede tarama yapar. Mesafeyi açtım. Stabil bir şekilde bu mineral kalibrasyon jopanlar, antenler ileriye bakacak şekilde duracak. Şu şekilde tutuyoruz. Altın neredeyse onun yönünü verir. Altın konumunda altın yönünü verdi. Bakın tam üzerine geldiği zaman üç yüz altmış derece dönüyor. Şimdi biraz önce anlattığım bir derinlik tespitini antenlerden, antenler kapalıyken derinlik iki metredir. Gömünün üzerine geldi. Cihaz şu şekilde yavaş dönerse sağ anteni bir boğum ileri alıyorsunuz. Derinlik oluyor dört metre. dört metrede hızlı bir şekilde dönüyorsa demek ki gömü dört metrede. Dönmüyorsa en son boğum on metre. Gümüş bölümünü alıyoruz. Altınımız orada kalsın. Gümüşümüzü gösterelim. Seus efsanesinin en son üç bin beş yüz Pro Plus bu. altı programlı güçlendirilmiş mineral kalibrasyon jop anteni, derinlik tespitini alabiliyorsun. İşlemcisi falan her şey geliştirilmiştir. Gümüşümüz burada. Ben mesafeyi açıyorum.
Normal taramasını yapıyor. Gümüş bölümünde gümüşün yönünü verdi. Ben merak ediyorum, bu ürün altında, gümüş frekansında altına tepki verecek mi? Üzerine gideceğim. Bakın üzerine geldim. Herhangi bir tepki söz konusu, beni direkt sağa attı. Yani sen dedi gümüş küresini seçtin dedi. Cihaz dedi altına tepki vermiyor dedi. Gümüş bölümüne geldik. Cihaz stabil bir şekilde tepkisini verdi. Evet arkadaşlar, bu ürünü kapatayım. Bu ürünü biraz önce anlattığım gibi P T T Kargo postacı getiriyor. Kutunun içine bakıyorsunuz. Baktıktan sonra parasını verip alıyorsunuz. N on bir mağazamızda peşin fiyatını taksitle alma imkanınız ve Hedef Dedektör bünyesinde alan tarama burada nokta com sitemizden de taksitle alma imkanınız, her şey mevcuttur. Dükkana da gelebilirsiniz. İyi günler Hedef Dedektör. Güzel yurdumun güzel insanları. Hedef Dedektör'den Taner ben. Bugün sizlere pinpointer, kaya kasalarını, kaya mezarlarını falan rahatlıkla bu cihazda üzerinden geldiği zaman objenin büyüklüğüne göre tek parada on on beş, objenin büyüklüğüne göre maksimum yirmi beş ile elli santim arasında ayrımsız bir şekilde metale duyarlı öter. Şimdi bu ürünün dokuz voltluk pille çalışır. Sürekli aramada sekiz on saat gidiyor. İki modu var. Bir sesli, bir de sessiz, ışıklı. Şimdi test amaçlı saatimi tuttum. Şimdi orada altın gibi metalimiz var. Altın gümüş metalimiz var. Normal açtım. Şu şekilde. Bakın objenin büyüklüğüne göre maksimum yirmi, yirmi santimden bu üründen her türlü verim alabilirsiniz. Yani kalkıp da pahalı cihaza da o kadar para vermenize gerek yok. Hedef Dedektör'de bizim e, alan tarama burada nokta com sitemizden alabilirsiniz. Veyahut da P T T Kargo getiriyor. Kutunun içine bakıyorsunuz. Postacı getiriyor. Kutunun içine bakıyorsunuz. Baktıktan sonra parasını verip alıyorsunuz. İki sene servis garantilidir. Artı N on bir mağazamızdan da taksitle alma imkanınız var. Alan tarama burada nokta com'dan da alabilirsiniz. Yüksek Kaldırım Caddesi No kırk üç Karaköy İstanbul. Ben Taner. Telefon numaralarımız sıfır iki yüz on iki iki yüz kırk beş kırk dört seksen dört, sıfır beş yüz kırk beş iki yüz kırk beş kırk dört seksen dört seksen dört. Sabah dokuz akşam sekiz telefonlarım açık. Takıldığınız bir şey olursa alo diyebilirsiniz. İyi günler.